Kesinlikle bu çocuk ailesine teslim edilemez. Çünkü bugüne kadar çocuğu ihmal ve istismar eden, çocuğun psikolojik, ruhsal ve sosyal durumunda onarılması, telafisi güç yaralar açan bir annenin, teyzenin çocuk üzerindeki velayet hakkı derhal kaldırılmalıdır. Artık çocuk bu saatten sonra çocuğun devlet tarafından korunmaya alınması, devlet tarafından bakılması söz konusudur. Teyzenin hastalığı, teyzenin psikolojik rahatsızlığı, annenin sıkıntısı, annenin sorunları kendi açısından çözümlenmesi gereken sorunlardır. Biz burada çocuğu korumakla çocuğun yaşamış olduğu travmadan bir an evvel uzaklaştırılması gerekir. Çünkü artık bu çocuğu teyzede, annede, ebeveynlerde koruyacak konumda değiller. Çünkü ağır bir ihmal ve istismar olgusu vardır.
Kahraman Bey.
Hem kanuni anlamda anne teyze hakkında soruşturma açılması gerekir. Hem de bu çocuğun onlarla bir dakika bile olsun görüştürmemesi gerekir. Çünkü o çocuk onları gördükçe yaşamış olduğu travmayı, yaşamış olduğu şoku tekrar yaşayacaktır. Bu da çocuğun gururunda, yaşamında telafisi güç sorunlar açar ki çocuğu korumakla yükümlü olan kişiler ve sosyal devlet derhal devreye girmelidir. Yılların ihmalinin, yılların ötelenmişliğini ve yapılmamışlığını derhal devlet yapması gerekir.
Peki.
Buradan da şu oluyor, kesinlikle boşanmalarda çocuğun çok iyi şekilde sosyal incelemesi yapılarak çocuğun nerede yüksek yararı daha yararlıysa çocuğun oraya teslim edilmesi ve vesayet işlemlerinin, velayet işlemlerinin en doğru şekilde yapılmış olması gerekir.
Peki. Peki.
Anneye veriliyor, daha sonra anneanneye geçiyor. Burada anneannenin durumunun çok iyi incelenmesi gerekiyordu. Sosyal hizmet uzmanlarının burada devreye girmesi gerekir.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ebru Hanım, sizin de son yorumunuzu alalım. Bu kadar acı çekmiş bir çocuğun psikolojisini toparlamak nasıl olacak ben bilmiyorum ama son yorumunuzu alalım.
Kahraman Bey'e katılıyorum. Bu çocuk kesinlikle aileye teslim edilmemeli, teyze ya da anneye teslim edilmemeli. Bunun en önemli sebebi teyzenin tedaviye ihtiyacı olması ve tedaviye ihtiyacı olduğu için bu tedaviyi almadığında aynı olaylar tekrar edecektir. Çocuğun korunma altına alması gerekiyor ve çok da fazla gecikmeden bir psikolojik destek sağlamak gerekiyor. Özellikle yaşadığı olayın travmatik etkileri olduğunu düşünmemiz makul. Burada bu travmatik etkilerin üstesinden gelebilmek için düzgün bir psikoterapi sürecinden geçmesi ve çocuğun tekrar ruh sağlığına kavuşturulması gerekiyor. Uzun süreli izleri silebilmek.